Merhaba değerli takipçiler. Bugünkü sorunumuz genel olarak çoğu Hondacının karşılaştığı bir sorun. Özellikle 2000-2010 yılları arasındaki araçların sıklıkla bu yıllarda karşılaştığı bir sorun. Kapı kilit motoru arıza yapıyor. Herhangi bir tanesi önce başlıyor, sonra sırayla diğerleri geliyor. Benim aracımda da 130 bin kilometreyi gördük. 2005 model, 16 yaşına girdik artık. 16 yıl sonra sağ arka kapı kilit motoru arıza verdi. Durum şöyle, kapıyı kilitliyorum. Zaten açılmadı daha öncesinde. Ne açıyor ne kilitliyor. Bakın diğer bütün dört kapı da açılıp kapanıyor. Fakat sağ arka kapı kilit motoru hafif bir ufacık bir hareket yapıyor ama kalıyor. Ne açabiliyor ne kilitleyebiliyor. Bu bizim için ciddi bir sorun teşkil edebilir. Buraya birisi bineceği zaman elle açabiliyoruz tabii ki, şu şekilde elle açabiliyoruz. Ama yolcumuz indikten sonra bu kapıyı kilitlemeyi unutursak maalesef ki dörtlüleri yakıp kapılar kilitlendi uyarısı vermesine rağmen kapı kilitlenmiyor. Şöyle göstereyim. Bakın ufaktan bir aşağı hareket yaptı ama kapı kilitlenmedi. Şöyle açabiliyoruz kapıyı. Yani dışarıdan da göstereyim. Dörtlüler yanıyor bu durumdayken. Yani kapılar kilitlendi diye ikaz veriyor aslında araba. Çünkü bu ufak bir hareket yapıp oradaki elektriksel devreyi tamamlıyor ama kapıyı kilitlemeye gücü yetmiyor. Şimdi bunu söküp bunun motorunu değiştireceğiz. Bir dışarıdan da görelim. Bakın şöyle dörtlü lambasının yan taraftakini görebileceğiz. Aynı zamanda camı da açtım. Kapı şu anda açık. Kilitleme tuşuna basıyorum. Bakın sinyal görünmedi sanki kamerada ama dörtlüler yandı. Kapı kilitlendi uyarısı verdi. Hatta alarm da devreye girdi. Ama kapımız kilitlenmedi. Açılabiliyor şöyle. Bakın alarm da devreye giriyor. Kapı kilitlendi zannettiği kapı da açıldığı için alarmı da devreye sokmuş oluyor. Bu ciddi bir sorun. Şöyle bir daha göstereyim. Tekrar kilitledim bakın. Dörtlüler yandı. Kapı kilitlendi uyarısı bu ama kapımız kilitlenmedi, açık. Şimdi kilitleyelim. Bakın kilitlemedi. Dörtlüleri de yakmadı bu sefer. Evet, bu sefer dörtlüleri yaktı bakın. Ama kapı yine de kilitlenmedi. Yani bazen kilitliyor, bazen dörtlüleri yakıyor, bazen uyarı veriyor, bazen vermiyor. Çok güvensiz bir durum teşkil etmeye başladı bu. O yüzden şimdi bunu açıp bakın kapılar açıldı uyarısı. Kapımız zaten açıktı bizim. Açıp bunun motoruna bir çözüm geliştireceğiz.
Kapı kilit motorumuzu şu şekilde söktük. Fakat gördüğünüz gibi az önce kumandayla açıp kapama işlemini yaptığımda gücü yetmiyordu. Motorun gücü yetmiyor. Motor şurada zaten. Belli oluyor aşağı yukarı yeri. Motorun gücü burayı, oradaki demiri itekleyip kapının kilidini açmaya kapatmaya yetmiyor. Motor zayıflamış, bobini bozulmuş. Bu motoru yenisiyle değiştireceğiz. Yani motorun içi sökülüp bobinleri tekrar sarılarak tekrar sıfırlanabilir ama benim onunla ilgili ne bir bakır telim var ne yetkinliğim var. Motoru zaten yani piyasada gördüğüm kadarıyla güncel fiyatı 60 lira civarında. Yani bu komple 300-400 liraya da satan var. Yan sanayi olarak 170-180 aralığında satan da var. Çünkü komple böylece sağ arka kapı kilit motoru diye. Pompa diye de geçiyor. Kilit pompası diye de geçiyor bu. Sağ arka kapı adıyla özel olarak almanız lazım. Birbirlerine uymaz bunlar. 5 fişli olacak. S paketlerde yanılmıyorsam LS'lerde 2 fişli olması yeterli oluyor. Ama emin değilim bu konuda. Siz aracınızın üzerinden 2 fişli çıkarsa 2 fişli de alabilirsiniz. 5 fişli çıkarsa 5 fişli almak zorundasınız. Şimdi bunu açmak için de şöyle bir sıkıntı var. Bunlar presli yapılmış. Yani normalde eski tiplerde ES'lerinkinde ve eski Accord'larınkinde şuralarda vidalar oluyor. O vidaları sökerek bunu direkt kapağı açabiliyorsunuz ama bu kapak presli gelmiş. İşte bu bir sıkıntı. Bu presi açmamız lazım. Nasıl açacağız bakalım. Muhtemelen maket bıçağı ısıtarak falan açacağız. Motoru ısıtarak bıçakla açmaya denedim ama çok zor oluyor. Yani uzun sürecek bu şekilde. Onun yerine şöyle bir tane Dremel şeklinde bir alet kullanmayı deneyeceğim. Şöyle kullandığım ucu da görelim. En son ucu şöyle bir testere tarzında bir malzemeyle değiştirdim. Şöyle yine keserek gittim ve skarpela ile şöyle kastırarak açıldı. Çok şükür nihayet. Bayağı bir zor oldu. Tahmin ettiğimden çok daha zor oldu. Geri nasıl yapıştıracağız zaten onu hiç bilmiyorum. Ya gerekirse dıştan sıkıca sararız yani. O çok sıkıntı değil. Şuraları törpüleriz mörpüleriz. Açtık ya çok şükür. Motoru şöyle alayım. Motoru alır almaz içinden mil düştü. Biraz kesmeye çalışırken motordan da biraz törpüledim sanırım. Allah'tan şu dişe bir zarar vermedik. Önemli olan oydu. Sanırım buranın ucundan düştü. Evet. Galiba bunun yenisini almak zorunda kalacağım. Ama yine de motoru bir deneyeceğim yani.
Aslında şu motorun kafasındaki şu uç olmuş olsa herhangi bir motorda iş görür. Vietnam malı diyor. Bakın mesela şöyle, bu daha zayıf bir motor olur tabii. Bakalım başka var mı? Yani aşağı yukarı bunun boyutunda, gücünü bilmiyorum. Bu biraz daha ağır ama daha hafif. Başka da o boyutlarda motor elimde yok. Yok, maalesef olmayacak. Zaten bozuktu yani, gözden çıkmıştı artık. Yine şu bizim 12 voltluk adaptörü takıp buradan 12 voltla motoru test edeceğiz. Evet, buralara şipşak bir elektrik süpürgesi operasyonu düzenledim ve artı eksi 12 volt giriş çıkışımı ayarladım. Şimdi voltajı verelim bakalım motora ne oluyor. Motor normalde çalışıyor gördüğünüz gibi. Şöyle bir takalım. Bakalım tork gücünü ölçmeye çalışalım. Yani motor oldukça iyi çalışıyor. <laughs> Beni şaşırttı doğrusu. Evet, zora geldiği zaman bakın çalışmaz oldu. Şu an gitti yani. Biraz zorlandım mı artık motor gitti. Yani ilk başta güzel çalışıyordu oysa ki. Şu an 12 volt veriyorum motora. Şu an ölü motor. Ölü durumda. Diğer motorlarıma bir bakayım. Bu kadar güçlüler mi? Bu motorlarla olacak iş değil. Yani bu bile hafif zorlandı mı kesiyor. Artı bunu buna uydurmak için içinden mili çıkarıp bunun yerine bu mili buraya takmam gerekir. Sanırım komple sistemini yeni alacağız gibi görünüyor. Motorun içini açtım. Şöyle temizlemeyi deneyeceğim. Bakalım temizleyelim. Düzelirse düzelir, yoksa komple kapı kilit motoru alacağız artık. Yani şuralarındaki şu kararma filan belki düzgün çalışmasını engelliyor olabilir. Yani diş fırçasıyla şöyle fırçalayacağım sadece. Evet, biraz temizlikten sonra bayağı bir içinden pislik çıktı. Bakalım ne olacak? Kurtulursa ne ala, kurtulmazsa zaten gitmişti. Evet, şimdi deney zamanı. Bakalım motor ne alemde. O <laughs> galiba düzeldi. Evet, parmağımla tuttuğumda hemen devre dışı kalıyordu.
Şimdi tutamıyorum, elimi yakıyor. Bakalım, galiba para harcamadan düzelttik sanıyorum. Bakalım bir toplayayım. Bir de böyle deneyelim. Evet, çalışıyor. Çok ilginç. Çok da iyi. İnşallah burada bir ayar yoktur da onu bozmamışızdır. Bir videoyu geri sarıp bunun ilk başta nasıl durduğunu bulup ona göre tekrar ilk halindeki gibi yerleştireceğim. Evet, ilk vaziyette böyle duruyormuş. Videonun biraz geri sararsanız siz de göreceksiniz. Ben her ihtimale karşı yine aynı pozisyonda durmasını tercih ettim. Çünkü bu bir bu tarafa bir de bu tarafa dönüş yapıyor. Yani ola ki buradan herhangi bir ayar falan varsa onu da bozmuş olmamak adına tekrar bu şekilde yerleştirdim. Çok mantıklı bir şey değil ama yaptım. Olsun. Yani anlamadığım, bilmediğim bir şey olduğu için garantiye almak istiyorum. Şimdi bakalım kutuyu nasıl kapatacağımı çözmem gerekiyor. Tekrar bunu kapatıp nasıl monteleyeceğim bilmiyorum. Vallahi bunu böyle rezil ettik ya. Hadi bakalım ama yani bedavaya kurtarırsam <laughs> büyük bir başarı olacak. Yani ne kadar süre gidecek onu da bilmiyorum. Eğer çalışırsa, bu şekilde çalışırsa ve uzun süre dayanırsa size bildiririm yine. Nasıl bildireceğimi de planlayalım şimdiden. Açıklama kısmına her ay halen çalışıyor, halen çalışıyor ya da işte bozuldu, tekrar bozuldu, yenisiyle değiştirmek zorunda kaldım şeklinde tarihiyle beraber sizlere açıklama güncellemesi yapacağım. Eğer motorun bu şekilde ne kadar çalıştığını, ne zamana kadar dayandığını merak edip öğrenmek isterseniz siz de kanalda videoyu kaydedin. Ara sıra videoya bir uğrayın, bakın açıklama kısmını okuyun. Açıklamada herhangi bir güncelleme olmuş mu olmamış mı diye oradan takip edebilirsiniz. Şimdi bunu bir kapatalım. Evet, şöyle gelecek. Yani şuraya biraz silikonlu gres sürebiliriz. İyi olur. Şöyle Winkel'in silikonlu gresini aldım. Yakın zamanda ön fren balata ve disklerini de değiştireceğim zaman lazım olacak. Yalnız böyle acayip bir <laughs> şekilde geldi. Bunu normalde eldivenle yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Beni örnek almayın lütfen. Ben şu anda yanlış bir iş yapıyorum. Elimi hemen yıkayacağım. Bol sabunlu suyla. Ama siz siz olun. Böyle parmakla ellemeyin. Alerji yapabilir. Yani normalde ben de yapmam ama biraz aceledeyim şu anda. Acele, elim acele. Havaalanına gidip değerli bir dostumu karşılamam gerekiyor. Askerden dönüyor. Ona yetişmek için biraz acele de ediyorum. Hemen gidip elimi yıkayıp geliyorum.
Şuradaki parçanın bu dişlinin şu arasına girmesi gerekiyor. Onu ayarlayamadım galiba. Evet, şöyle hareket etmesi lazım bununla beraber. Şimdi deneyelim. Evet, bu parça oynamıyor. Burada bir yanlışlık var. Evet, bunu kapattım. Böyle de bantla sımsıkı sardım. Banttan başka bir çare kalmadı işin doğrusu. <laughs> Yani etrafını bayağı bir fazla açtım ben. İnce kesmek gerekiyordu. Yani bu şekilde motoru temizledim. Çalışıyor görünüyor şu anda. Aracın üzerinde de çalışırsa bu şekilde kullanmaya devam edeceğim. Ya fakirlik insanı neler yaptırıyor işte. Eğer olmazsa da artık bunu bu şekilde sağ arka kapı için bunun aynısının yenisini alacağız. Kaçar yolu kalmıyor başka türlü. Gidip arabaya montajını yapalım. Motor yerine taktım, denedim, çalışıyor. Şöyle görelim bir. Bu arada bu denemeyi yaparken ben kapının buradaki kapatma komutunu şöyle elimle basarak sağlıyorum. Bu da aklınızda olsun. Şu an açık zaten. Kilitliyorum. Şak. Kilitlendi. Açıyorum, açıldı. Sıfır maliyetle kurtardık bu işten. Sadece motoru değiştirseydim bile 60 lira gidecekti. Kargo dahil olarak. Komplesi değişseydi yan sanayisi 170-180 civarıydı. Orijinali zaten 300-400 civarında, biliyorum onu oradan. Bu şekilde kurtarmayı başardık. Şimdi döşemeyi de takalım. Bir de o şekilde de deneyelim.
Tamam, fırında kalsın. Sonra çıkar.
Evet, %100 başarılı oldu işlem. 5 kuruş para harcamadan sadece bir aşağı yukarı 1 metre kadar daha az hatta bant harcayarak bu işin de üstesinden geldik. Çok şükür. Kurtulduğumuz maliyet minimum 60, maksimum da 400 küsür lira. Eğer bulabilirsem onların linklerini de aşağıda açıklama kısmına ekleyeceğim. Umarım sizin de işinize yarar, faydalı olur. Dediğim gibi açıklama kısmında aydan aya halen çalışıyor ya da şu tarihte bozuldu diye eklemesini mutlaka yapacağım. Ne kadar süre bu şekilde dayanabildiğini merak ederseniz videoyu kaydedin. Sürekli bağlantıdan ulaşıp açıklama kısmını inceleyin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Hoşça kalın.